Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün onuncu sınıfın dersleriyle dersimize devam ediyoruz. Kimyasal tepkimeye konusuna giriş yapıyorum artık. Mol kavramını bitirdik. Kimyasal tepkimelerin denkleştirilmesiyle dersimize başlıyoruz. Şimdi kimyasal tepkimelerin denkleştirilmesinde şuna dikkat ediyorsunuz. Toplam atom türü ve sayısının her zaman korunduğunu bileceksiniz. Şimdi ne kadar atom giriyorsa tepkimeye o kadar atom oluşmak zorunda. Mesela <clears throat> altı tane karbon giriyorsa altı tane karbon çıkmak zorunda. Tamam mı? Atomun türü ve sayısı her zaman korunacak. Amacımız bu. Şimdi şuraya bir şifre yazacağım size. MAHO diye bir şifremiz var arkadaşlar. Bu denkleştirme yaparken sıralamayı gösterecek. Buradaki M harfi metaller, A harfi ametaller, H harfi hidrojeni gösterecek, O harfi de oksijeni gösterecek. Önce metaller denkleştirilecek, sonra ametaller, sonra hidrojen ve en son oksijenleri denkleştirip eğer oksijen sayıları birbiriyle aynıysa bizim tepkimemiz denkleşti, denkleşmiştir diyeceğiz. Yani şu sade e, <coughs> pardon, burası bizim tepkimemizin denk mi, denk olup olmadığını gösteren kısım olacak. Anlaşıldı mı? Şimdi örneklerden başlayalım. Bakın şimdi ne kadar atom giriyorsa o kadar atom çıkmak zorunda. Bakın mantık şu. Şimdi üç tane karbon girmiş değil mi? Bakın girenler kısmında üç tane karbon var. Ürünler kısmında da üç tane karbon olmak zorunda. Şimdi şurada bir olduğunu kabul ediyorduk. Herhangi bir sayı yoksa bir olarak kabul ediyorsunuz. üç tane karbon olabilmesi için ürünler kısmında ne yapmam lazım? Benim bunu neyle çarpmam lazım? biri üç ile çarparsam üç tane karbon elde etmiş olurum. üç ile çarptım. Yani üç ile çarpmak demek baş katsayısının üç olması demektir. Tamam mı arkadaşlar? üç kere bir, üç tane karbonu elde ettim. Şimdi karbonları birbirlerine eşitledim. Geldim hidrojenlere. Bakın altı tane hidrojen burada var. Şu parantez içinde olanları da şu parantezin dışındaki sayıyı buraya dağıtacağım arkadaşlar. Tamam mı? Hem oksijen için hem de hidrojen için buradaki atom sayısını dağıt, dağıtacağım. Şimdi altı tane hidrojen burada vardı. Bakın iki kere bir, iki. iki hidrojen de buradan gelmiyor mu? Toplamda burada ne yaptı? sekiz tane hidrojen yaptı. Girenler kısmında sekiz tane hidrojen varsa ürünler kısmında da sekiz tane hidrojen olmak zorunda. Ama baktığımız zaman burada iki tane hidrojen var. Ben bunu öyle bir sayıyla çarpmam gerekiyor ki sekiz tane hidrojen elde edelim. Ne yapacağım? Ben bunun baş katsayısını dört yazarsam dört kere iki sekiz tane hidrojeni elde ettim. Şimdi hidrojenlerimiz de eşitlendiğine göre en son oksijenlere bakıyorum. Şimdi şuradaki parantezin dışındaki ikiyi parantezin içerisine dağıttığım zaman ne oldu? iki tane oksijen olmadı mı burası? Bakın bir çarpı ikiden iki tane oksijen burada var. E iki tane de oksijen burada var değil mi? Toplamda girenler bölümünde kaç tane oksijen oldu? <clears throat> iki, iki daha dört tane oksijen oldu. Şimdi geldim bu tarafa. Burada ne var? Bakın Baş katsayısıyla çarpmayı unutmayın. üç kere iki altı oksijen oldu değil mi arkadaşlar? Şimdi burada bir var. Herhangi bir sayı yoksa bir olarak kabul ediyorduk. bir ile dördü çarptım. dört tane oksijen oldu. E, topladım. Toplamda ürünler kısmında on tane oksijen olduğunu gördüm. Şimdi eksik olan tarafa yöneleceksiniz. Nerede eksiklik varsa o kısmı tamamlayacaksınız. Ne vardı girenler kısmında? iki, iki, dört oksijen. Ama benim on oksijene ihtiyacım var. Yani altı tane oksijen eksiktir burada. Şimdi ben bunun başına dört yazarsam, bakın dört kere iki, sekiz. iki tane de burada oksijenim var. on oksijen oldu. on oksijen burada var. on oksijen burada var. Yani oksijenleri de eşitledikten sonra tepkimemiz denkleşmiş duruma geliyor. Yani ne yaptık biz? Bunun başına dört yazdık. Buraya üç yazdık ve dört yazıp tepkimemizi denkleştirmiş olduk. Mantık bu şekilde ilerliyor. Şimdi bir sonraki örneğimize bakalım. Bakın P'den dört tane girmiş. Demek ki P'den dört tane çıkmak zorunda. Burada bir tane P var. Ben buraya öyle bir sayı yazmalıyım ki şuradaki bir ile çarptığımda bana dördü versin. E ben buraya dört yazmak zorunda değil miyim? Bakın buraya yazdığım dört sadece P için geçerli değildir. Hidrojen ve oksijen için de geçerlidir. Tamam mı? dört kere bir dört. dört tane P burada var. dört tane de P burada var. Eşitledim. Şimdi hidrojenlere geldim. Şimdi dikkat et. Burada iki tane hidrojen var. Ürünler kısmında dört kere üç on iki tane hidrojen var burada. Eksik olan kısma geliyorum. on iki tane olabilmesi için bu kısmın ben bunun başına altı yazmaz mıyım? altı kere iki on iki tane hidrojen burada oldu. dört kere üç on iki tane hidrojen burada oldu. Hidrojenleri de eşitledim. Şimdi geldim oksijenlere. Bakın on tane oksijen burada var. altı tane de oksijen burada var. Toplamda on altı tane oksijen yapmadı mı? Burada da dört kere dört on altı oksijen var. E, on altı oksijen burada. on altı oksijen burada. E, birbirlerine eşit olduğuna göre tepkimemiz bu şekilde denkleşmiştir oluyor. Şimdi geldim bir sonraki örneğimize. Dikkat et. Mangan. Mangandan bir tane var girenler kısmında. Ürünler kısmında ise bir tane var. Bir tane girmiş, bir tane çıkmış. Tamam, sıkıntı yok. Şimdi geldim klorlara. Bakın arkadaşlar, iki tane klor burada var. İki tane de klor burada var. Toplamda ne yaptı? Dört tane klor yapmadı mı? Buranın da dört olabilmesi için bunun başına dört yazmamız gerekmiyor mu? dört kere bir dört. dört tane kloru elde ettim. Şimdi geldim hidrojenlere. Bakın girenler kısmında dört tane hidrojen var değil mi? Bakın dört kere bir dört. dört tane hidrojen burada var. Demek ki burada da dört tane hidrojen olabilmesi için bakın hidrojen normalde iki tane. Öyle bir sayı yazmalıyım ki buranın dört olabilmesi için. Demek ki H iki O'nun başına ben iki yazarsam iki kere iki dörtten dört tane hidrojeni elde etmiş oldum. Şimdi geldik oksijenlere. Bakın iki tane oksijen var değil mi? iki tane oksijen tepkimeye girmiş. iki kere bir iki. iki tane de oksijen tepkimeden çıkmış. Yani tepkimemiz denk hale gelmiştir diyeceğiz.
Şimdi bir sonraki örneğimize bakalım. Li üç. Yani lityumdan üç tane varmış. Girenler kısmında üç tane ise ürünler kısmında da üç tane olmak zorunda. O zaman ben bunun başına üç yazdım. N'ye baktım. N'den bir tane girmiş ve bir tane çıkmış, birbirine eşit ellemiyorsunuz. Şimdi geldim hidrojenlere. Bakın burada iki tane hidrojen var. Burada üç kere bir üçten üç tane hidrojen burada var. üç tane de hidrojen burada var. Toplamda ürünler kısmında kaç tane hidrojen oldu? altı tane hidrojen oldu. Eksik olan kısma yöneliyorsunuz, tamam mı? iki tane hidrojen. Buranın altı olabilmesi için bana ne lazım? H iki O'nun başına ben üç yazarsam üç kere iki altı hidrojen. Bakın altı hidrojeni elde etmiş oldum. En sonda oksijenlere bakıyorsunuz. Bakın üç kere bir üç. üç tane oksijen girenler kısmında var. Dikkat et. üç kere bir üç. üç tane de ürünler kısmında var. Değil mi? O zaman bizim tepkimemizin denkleştirilmesi bu şekildedir diyeceğiz. Şimdi şöyle bir soru tipimiz var. Aşağıda denkleştirilmiş olarak verilen tepkimedeki X, Y, Z değerlerini bulacağız. Şimdi X, Y, Z'leri ben yuvarlak için alayım arkadaşlar. Bana bunların değerlerini soruyor. Şimdi ilkine baktığımız zaman ne demiştim ben? Atomun türü ve sayısı her zaman korunacak demiştim. Bakın demirin altında X yazmış. F'nin altında X var. Şimdi çıkanlar tarafına baktığımız zaman dokuz tane demirin çıktığını görüyorsunuz değil mi? dokuz kere birden dokuz tane demirin çıktığını görüyorsunuz. Demek ki burada da dokuz tane demirin girmesi lazım. Şimdi ben buraya kaç yazarsam üçlü neyi çarparsam dokuz yapacak. Demek ki şuraya ben X gördüğüm yere üç yazarsam, yani F üç yazarsam üç kere üçten dokuz tane demir e, girmiş oluyor. Tamam mı? Yani X dediğimiz şey üçmüş. Geldim alüminyumlara. Bakın sekiz tane alüminyum girmiş. dört kere ikiden, bakın dört kere ikiden sekiz tane alüminyum çıkmış. Herhangi bir işlem yapmıyorum çünkü birbirlerine eşittir. En son oksijenlere bakıyorsunuz. Bakın dört kere üç. Bakın dört, üç. dört kere üç, on iki tane oksijen ne yapmış? Ürün olaraktan çıkmış. Demek ki on iki tane de oksijen girmek zorunda. O zaman üç ile neyi çarparsam on iki yapar arkadaşlar. Demek ki burası da neymiş? O dört. Y dediğimiz şey ise dörtmüş. Anlaşıldı mı? Bunları da bu şekilde yapıyorsunuz. Yine benzer bir örnek çözelim. Bakın iki tane potasyum girmiş, iki tane K girmiş. Şurada bir var. bir kere ikiden iki tane K var. O zaman iki tane K ürün olaraktan oluşmak zorunda değil mi? K'nın altına ben ne yazacağım arkadaşlar? iki yazacağım. Burası ne oldu? K iki oldu. Bakın iki tane girdi, iki tane çıktı. Şimdi geldim hidrojenlere. Hidrojenlere baktığımız zaman ürünler kısmında kaç tane hidrojen var?
üç kere ikiden altı tane hidrojen olduğunu görüyorsunuz. Demek ki girenler kısmında da altı tane hidrojen olmak zorunda. Zaten bakın hidrojenin iki tanesi iki kere bir iki, iki hidrojen burada değil mi? Geriye kaldı dört tane hidrojen. E dört tane hidrojen olması için benim şu X gördüğüm yere ne yazmam lazım? H dört yazarsam bakın dört tane burada, iki tane burada, toplamda altı taneye eşit oldu mu? X dediğimiz şey burada neymiş? dörtmüş arkadaşlar. Oksijenlere geldim. Bakın dört tane burada var değil mi? dört tane oksijen burada var. E, üç tane de oksijen burada var. Toplamda burada yedi tane oksijen olmuş oldu. Şimdi dikkat edin. Oksijenin iki tanesi burada. iki kere bir iki. iki oksijen buradadır. E geriye kaç oksijen kaldı yedi tane olması için? beş tane oksijen kaldı. Demek ki o beş taneyi de oluşturan şuymuş. O beş. Y dediğimiz şey ise beşmiş. Yani şu bileşiğimiz ne olacak? H dört P O beş şeklinde olacakmış. Şu ne olacaktı? F üç, bakın X üç bulmuştuk. O dörtmüş. Tamam mı? Bu soruları da bu şekilde yapıyoruz. Şimdi bir başka sorumuz da şu şekilde, bilinmeyeni bulabilirsiniz arkadaşlar. <laughs> Aşağıda denkleştirilmiş olarak verilen tepkimede eksik bölümleri tamamlayın diyor. Dikkat et. Bakın bir tane azot girmiş, bir tane azot çıkmış. Hiçbir işlem yapmıyorsunuz. üç tane hidrojen girmiş, dört tane hidrojen çıkmış. Demek ki eksik olanlardan bir tanesi hidrojenmiş. Devam ediyorum. Klor çıkmış ama klorun çıkabilmesi için bir de klorun girmesi lazım değil mi? O zaman bilinmeyen bileşiğimiz neymiş? H C L'ymiş. Anlaşıldı mı? Şimdi sağlamasını yapalım. Azot bir tane, azot bir tane. Burada bir sıkıntı yok. Eşit. üç tane hidrojen burada var. Bir tane hidrojen burada var. dört tane hidrojen. Bu da tamam. Klor bir tane, klor bir tane. Tamam. Tepkimemiz bu şekilde denkleşmiş oluyor. Şimdi şu örneğimize bakalım. Ee, tepkimeden çıkanlara dikkat edelim. Ne olmuş burada? Ee, bir tane karbon. Baş katsayısı üç. üç kere bir üç. üç tane karbon ürün olaraktan oluşmuş. E, üç tane karbon ürün olarak oluştuysa üç tane karbon da girenler bölümünde yer alacak. Şimdi hidrojenlere geldi. Bakın dört kere iki sekiz tane hidrojen değil mi? Ürün bölümünde sekiz tane hidrojen var. O zaman atom sayısı ve e, atom türü korunduğuna göre sekiz tane hidrojen de girenler kısmında olmak zorunda. Ne yazıyorum? H sekiz yazıyorum. Şimdi geldim oksijen sayılarına. üç kere iki altı oksijen burada var. Bakın dört oksijen de burada var. Toplamda kaç oksijen yaptı? on tane oksijen yaptı. E buraya baktığımız zaman beş kere iki on tane oksijen. on tane oksijen de burada var. E, oksijenler birbirlerine eşit olduğuna göre bizim bilinmeyen e, bileşiğimiz neymiş? C üç H sekizmiş. Şimdi e, bir sonraki örneğimize bakalım.
Şimdi her zaman için ürünlerden yola çıktım. Burada da öyle. üç kere iki altı. altı tane hidrojen burada var. Bakın altı tane hidrojenimiz burada var. altı hidrojen, altı hidrojen daha on iki tane hidrojen yaptı değil mi? Zaten girenler kısmına okun bu tarafına baktığınız zaman on iki çarpı birden on iki tane hidrojen olduğunu görüyorsunuz. Demek ki bizim hidrojenlerimiz eşitmiş birbirlerine. Girenlerdeki ve ürünlerdeki hidrojenlerimiz birbirine eşittir arkadaşlar. Şimdi geldim şuraya. Bakın. iki tane S B var. Gördünüz mü? S B. iki tane S B var. Demek ki girenler bölümünde de iki tane S B olmak zorunda. Şimdi geldim klorlara. Klora bakalım. altı tane klor burada var. Pardon. Baş katsayısı iki. Şurada da altı tane var. altı kere ikiden on iki tane klor varmış burada. Burada da baktım. on iki çarpı birden on iki tane de klor burada var. Birbirlerine eşittir. Bakmadığım kim kaldı arkadaşlar? Şuradaki S kaldı. Sülfür kaldı değil mi? üç kere bir üç. üç tane ürün olarak oluştuğuna göre üç tane tepkimeye girmesi lazım arkadaşlar. Yani benim bilinmeyen bileşiğim ne oldu? S B iki S üç şeklinde olacak. Anlaşıldı mı? Şimdi şöyle bir notumuz var arkadaşlar. Karbon ve hidrojenden oluşan, hatta buraya oksijen de yazabilirim. Karbon, hidrojen ve oksijenden oluşan organik bileşikler oksijen ile yanarsa ürün olarak her zaman, bakın bu çok önemli, ürün olarak her zaman karbondioksit ve su oluşmaktadır. Bunu asla ve asla unutmayın arkadaşlar. Örneğin mesela metan gazını, bakın karbon ve hidrojenden oluşuyor. Metan gazını oksijen ile yaktığımız zaman ürün olarak her zaman karbondioksit ve su oluşmak zorunda. Hadi şimdi gelin yazdığımız tepkimeyi denkleştirelim. Size böyle tepkimeyi vermez, tepkimeyi sizin yazmanızı ister. O yüzden bunu bilmeniz gerekiyor. Bakın bir tane karbon var, bir tane karbon var, eşit. dört tane hidrojen var. Buranın dört olabilmesi için şuradaki ikiyi iki ile çarparsam, yani başına iki yazarsam iki kere iki dört. dört tane hidrojeni elde etmiş olurum. Tamam mı? Şimdi oksijen sayısına bakalım. Girenler kısmında iki tane oksijen var. Ürünler kısmına bakalım. Ürünler kısmında burada iki tane oksijen var. iki kere bir iki. iki tane oksijen buradan geldiğine göre toplamda dört tane oksijen olmuyor mu? E, girenlerle ürünlerin birbirlerine eşit olması gerekiyorsa ben bunun başına ne yazmam gerekiyor? iki. iki kere ikiden de dört tane oksijen elde edilmiş oluyor. Şimdi arkadaşlar şuna dikkat edin. Şöyle bir şey söyleyeceğim size. Şimdi H iki, O iki, N iki gibi eğer moleküler bir düzeyde ise ben bunun başına her zaman için bir bölü iki yazabilirim. Bakın rasyonel sayı gelebilir, buna dikkat edin. Örneğin H iki artı O iki H iki O tepkimesini Verdim. Bunun denkleştirmesini yapmak için şöyle yapıyorsunuz. Bakın iki tane hidrojen girmiş, iki tane hidrojen çıkmış. Burada hiçbir sıkıntı yok. Ama şuna dikkat edin. Bakın iki tane oksijen girmiş ama bir tane oksijen çıkmış. E ben buraya iki yazarsam hidrojenlerin sayısını değiştirmiş olurum. Yani şunun gibi moleküler bir şekildeyse, eğer benim elementlerim moleküler şekildeyse bunun başına bir bölü iki yazabilirsiniz. Bakın bu ikiler birbirlerini sadeleştirir. Burada bir tane oksijen kalır, tamam mı? Bir tane oksijen, bir tane oksijen. Yani eşitlemiş olurum. Mutlaka bunu unutmayın arkadaşlar. H iki, O iki, N iki gibi moleküler e, moleküllerin önüne her zaman rasyonel sayı şeklinde yazabilirsiniz. Lütfen buna dikkat edin. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize derslerinizde başarılar dilerim. Hoşça kalın.